Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda lise hakkında konuşacağız. Biraz kendi garip lise hayatımı anlatacağım. Sonrasında açık öğretimle ilgili bilgiler vereceğim size. İşte geçmek isteyenlere nasıl ilerliyor süreç, neler gerekiyor, kolay mı zor mu diye. Bunlardan bahsedeceğiz. Umarım keyifli olur sizin için. Videoya geçelim. Öncelikle orta sondan başlayarak birazcık böyle lise hayatıma giriş yapalım istiyorum. Şimdi orta sonda gerçekten çok sevdiğim bir okuldaydım ve böyle sevdiğim bir sınıftaydım. Arkadaşlarımı da seviyordum. Özgüvenimin geliştiği yıllardı, böyle okulu severek gidiyordum sınav senesi olmasına rağmen ve güzel vakit geçiriyordum. Liseye karşı da beklentim çok yüksekti. Çünkü hani ders çalışıyorsun, işte o zaman TEOG vardı. TEOG'a hazırlanıyorduk ve işte güzel bir liseye gideceğim. Lise hayatı şöyle, lise hayatı böyle, böyle videolar izliyorum falan. İşte sosyal olacağım, yeni arkadaşlarım olacak, bir sürü işte etkinlik olacak, şu olacak, bu olacak. Ee, çok güzel geçecek diye bayağı bir heveslenmiştim açıkçası ama hiçbiri olmadı. Yani lise beklentimin çok çok altında kaldı. Hani kötü bir liseye de gitmemiştim aslında. Balıkesir'de yaşıyorum ben. Balıkesir'in en iyi üç Anadolu Lisesi'nden biriydi. Ve adı da duyulmuş, böyle bilinen iyi okullardan biriydi. Ama yani hiç mutlu olamadım orada. Hiç beklentimi karşılamadı. Bunun da farklı sebepleri var. İlk olarak mesela derslere karşı, özellikle bazılarına karşı çok beklentim vardı ve heyecanlıydım. Mesela edebiyat dersine karşı ben küçüklüğümde böyle yazı yazmayı çok seviyordum. Hikayeler yazıyordum. Kitap okumayı da seviyordum. Ve hani edebiyat dersi böyle karşılıklı hem yazdığımız, yazdıklarımızı okuduğumuz, işte ne bileyim şiir öğrendiğimizi okuduğumuz, romanlar okuyup kritik yaptığımız bir ders olacak diye hayal etmiştim. Ama um, o kadar beklentimin altındaydı ki böyle edebiyat hocası akıllı defter diye bir şey aldırmıştı ve um, oradakileri kendi defterimize geçittiriyordu sadece. Hani sınıfta üretkenlik olarak hiçbir şey yapmıyorduk. Hiçbir ürün ortaya koymuyorduk. Ne bir yazı yazıyorduk, ne öyle bir şiir okuma tarzı bir şey vardı, ne bir roman kitap kritiği vardı. Çok sıkıcıydı. Hiç beklediğim gibi değildi. Mesela yine biyoloji dersini bayağı ilgiyle, merakla bekliyordum. Lisede yine ilk göreceğimiz derslerden. Küçükken şey böyle meraklı minik bilim çocuk tarzı dergiler var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Onlara falan aboneydim ve gerçekten ilgim vardı. Hani seviyordum okumayı. Hani biyoloji de yine birazcık buna yakın olduğu için ilgimi çeken bir ders olur. İşte hem böyle görsel olarak görürüz, hem ne bileyim deneyler yaparız. Böyle ilgi çekici şeyler öğreniriz diye düşünmüştüm. O da fos çıktı. Biyolojici hani böyle sadece ezberlememiz gereken şeyleri madde madde yazdığı fotokopiler dağıtıyordu bize ve işte bunlara çalışıp gelin diyordu. Hmm. <laughs> Yani hiç beklediğim gibi değildi. Bunun dışında ilk hafta beni böyle soğutan olaylar olmuştu.
Şimdi hocalar geliyor ve böyle işte biraz konuşma yapıyorlar, hani liseyle ilgili tanışalım gibisinden. Matematikçi gelmişti ve şu tarz bir konuşma yaptı. İşte biz bu okulda doktor yetiştiriyoruz, mühendis yetiştiriyoruz. Ondan sonra hedefinizi düşük tutmayın, işte bunlardan biri olun tarzı bir konuşma yaptı ve böyle e, çok şaşırmıştım çünkü burası fen lisesi değil. E, ve hani kadının anlatış tarzı şey gibiydi, hani böyle şeyler seçin, yoksa hani burada çok yeriniz yok, yoksa niye geldiniz buraya gibisinden böyle. Hani illa bunları olacaksınız, biz sizi buna hazırlayacağız tarzı bir konuşma yapmıştı. Çok sinir bozucuydu. Sonra aynı kadın şey yaptı sınıfta. Kimler sayısal istiyor, böyle el kaldırsın yaptı. Ve böyle daha hani liseye yeni gelmişsin, daha hedeflerini yeni koyacaksın, yeni bir şeyler öğreniyorsun. Sayısaldan, sözelden, eşit ağırlıktan haberim bile yok ne oldu. Ama böyle kadın birden bunu sormuştu ve sınıfın yüzde yetmişi falan el kaldırmıştı. Hatta sekseni belki. Ben de sürü psikolojisinden el kaldırmıştım. Ama hani asla asla sayısalla ilgili bir şey düşünmüyordum aslında. Matematikle ilgili bir şey düşünmüyordum. Tamamen o, o anki o baskıdan. Sonrasında başka bir öğretmen geldi. Ben o zamanlar psikoloji okumak istiyordum. İşte bu öğretmen de şey soruyor. Ne olacaksınız? Hepiniz hedefinizi söyleyin diye soruyor. Ben de dedim işte psikoloji, psikolog olmak istiyorum. Böyle baktı sonra dedi. Ya psikolojinin de pek işte değeri yok. Ee, özellikle Türkiye'de işte şey değil. İstersen daha yüksek bir şey koy. Psikologlardan da bir şey olmuyor tarzı bir konuşma yaptı. Yine böyle bir kaldım. Sanırım yine işte şey bekliyordu. Doktor olacağım, mühendis olacağım tarzı bir şey söylememi bekliyordu. Ee, ve üzülmüştüm. İlk defa öyle bir tepki duymuştum çünkü. Hevesimi de kırmıştı açıkçası. Sonrasında zaten sağ olsun o öğretmenler aynı ilk haftaki şeylerinde devam ettiler. Hiçbir böyle sosyal etkinlik tarzı bir şeyler yoktu. Hani ya da öğrencinin derse çok ilgisini çekmesini sağlamak için bir çabaları yoktu. Tamamen test usulü, sınava hazırlama usulü. Zaten daha geldiler dokuzun ilk haftasında söylediler. İşte dört seneniz olduğuna bakmayın, çok çabuk geçer. Şimdiden işte başlayın test çözmeye, çalışmaya diye. Bir sürü bir sürü test kitabı aldırdılar. Her hafta test ödevi veriyorlardı. Yani tamamen ilgimi çeken dersler bile hiç ilgimi çekmemeye başlamıştı. Ve okulda çok sıkılıyordum gerçekten. Yani o kadar hevesle beklediğim dersler hiç öyle işlenmiyordu. Sadece o hocaların da umurunda olan tek şey test çözmemiz ve okulun adını işte şu kadar dereceye girmiş öğrenciler olarak falan çıkarmamızda. Daha dokuzuncu sınıftan bunu aşılamaya çalışıyorlardı. Ve bu Anadolu Lisesi, bakın Fen Lisesi falan değil. Zaten hani liselerin ders saati çok fazla, işte sekiz saat miydi, dokuz saat miydi, öyle bir şey. Servisle gidiyordum sabah uyanıp ve hani on sekiz saat geçmek bilmiyordu. Korkunçtu ya. Bir süre sonra iyice çok canım sıkılmıştı ve böyle buna devam etmek istemediğime karar vermiştim. Bunun yanında tabii şey de var.
Derslerin yanında hani arkadaş etkeni de var biraz. Gerçekten lisedekilerde hiç beklediğim gibi insanlar çıkmamıştı. Benim hani o istediğim samimi ortam ya da kafa dengi insanları bulamamıştım. İlk başlarda böyle şey yapıyorduk. Bu klasik işte çok kalabalık bir grup olarak takılıyorduk. Herkesin işte böyle baktığı falan sekiz on kişilik. Sonra o grupta bir şeyler oldu. Kimileri birbiriyle küstü, kimileri sevgili oldu falan. Gitgide büyümeye başladı grubun hacmi. İşte on kişi ise yedi kişiye düştü. Sonra beş. Sonra işte üç falan. Ben de son halkada yoktum, bilmiyorum. Sonra baktım o grup dağıldı. Böyle başka bir sınıftan başka bir kız grubuyla takılmaya başlamıştım. Onların da böyle espri anlayışları falan garipti ya. Hoşuma gitmiyordu. İnsanları aşağılıyor gibilerdi böyle. Herkese dalga geçiyorlardı falan. Onlar da sarmadı. Sonra o ilk başta takıldığım gruptan kalan bir de sıra arkadaşım olan iki kızla e, takılmaya başlamıştık teneffüslerde ama onlarla da hiç muhabbet gitmiyordu. Ben böyle biraz hani onları açmaya, konuşturmaya çalışıyordum. Ama böyle yürümüyordu ya. Hani bilirsiniz bazı insanlarla yürümez hiçbir şekilde muhabbet ve böyle bakarsınız. Zaten şey demişti o kızlardan biri de, sen varken yine hani konuşuluyor, sen gidince biz ikimiz onunla birbirimize bakıyoruz <laughs> demişti. Neyse. Ee, yani benim okulu sevmem için lisede hiçbir etken kalmamıştı. Derslerden hiç zevk almıyordum. O kadar hevesle beklediğim derslerden bile. Arkadaş ortamı zaten hani sevdiğim, bağlandığım, böyle okul hayatımı güzelleştirecek birileri yoktu. Ee, ve ya bir süre sonra gerçekten işkence gibi gelmeye başladı okula gitmek. Çünkü sekiz saat boyunca hiç sevmediğim bir yerde duruyordum ve hiç zevk almıyordum orada olmaktan. Sonra işte artık hani ilk dönem bitti. Ee, ve ben devamlı şikayet ederek gidiyordum okula. Sonra bu konuyu aileme de açtım. Dedim hani bir dönem zor dayandım. Ben bunlara daha üç buçuk sene hayatta dayanamam. Korkunç <laughs> geçiyor yani. Hiç zevk almıyorum. Hani zaman geçmek bilmiyor falan böyle. Bayağı hani okuldan ayrılmayı kafama koymuştum. Nakil de yapılabilirdi hani aslında başka bir okula. Belki o zaman her şey çok güzel olurdu, çok farklı olurdu. Ama o zaman nakil yapmayı düşünmedim nedense. Direkt açık öğretime geçmeyi düşündüm ve dedim ben açık öğretime geçerim. Bu okula gitmekle, orada saçma sapan hiç sevmediğim insanlarla ve e, zevk almadığım derslerle vakit geçirmekle uğraşmam. Kendim açık lise derslerine çalışırım. Sonra da üniversitede kendi çalışmamla kazanırım diye. Annem e, onayladı beni. Tamam dedi, yani çok fazla diretmedi. Babam biraz istemedi. Yani o da haklı olarak sonuçta şimdi o zaman yaygın değildi bu arada. Şu an yaygın açık öğretime geçmek. Özellikle son senede daha verimli çalışabilmek için geçen çok kişi var ama benim dönemimde yaygın değildi. Ama babam da böyle işte hayır ne yapacaksın, geçmesin, hani okumayacak mısın falan diye düşünmüştü böyle. Ama sonunda bir şekilde ikna ettim. Normal liseden açık liseye geçmek için işte halk eğitimde birkaç işlem yapmanız gerekiyor. Hmm, Ve o işlemleri yapmaya gittiğimizde adam şey demişti. Sen şu okuldan mı ayrılıyorsun, manyak mısın falan yapmıştı bana. O okula işte insanlar girmek için takla atıyor, dönüyor bir daha takla atıyor. İşte sen de öyle boş boşuna ayrılıyor musun? Ben de dedim ayrılıyorum, evet <laughs> ayrılmak istiyorum. Ve ben o Şubat tatilinde komple okulla ilişkimi kestim. Ve bunu kimseye söylemedim okuldan. Hani o takıldığım kızlara, yine sınıftakilerle de konuşuyordum bu arada. Hani çok sevmiyordum kimseyi ama konuşuyordum, muhabbetim vardı. Ee, yani açıkçası hani şöyle, bana kimsenin kötü bir şeyi olmamıştı ama genel olarak böyle sevdiğim bir ortam değildi diyeyim. Ama hani gidip söylenebilirdi ben okuldan ayrılıyorum, işte açık öğretime gideceğim diye. Kimseye söylemedim. Birazcık sanırım hani o yargılamalarından korkmuştum. Niye ayrılıyorsun ki? Çünkü hani okuldan birden kaydını aldırıp açığa geçmek biraz böyle garip gözüküyor. Hani özellikle de iyi bir okuldan geçtiğinde nasıl ya, neden, işte manyak mısın falan, aynı halk eğitimdeki gibi bir şeyle karşılaşırım diye. Ve kimseye söylememiştim. O kullandığım arkadaşlarımın ekli olduğu sim kartını da çıkartmıştım. <laughs> Kimse ulaşamasın diye. Şu an bilmiyorum gerek var mıydı böyle bir şey yapmaya da. Neyse öyle yapmış bulundum. Ve açık öğretime geçtim. Şimdi burada birazcık açık liseden bahsedeyim. Sistemin nasıl ilerlediğinden. Üniversitedekine çok benziyor. Siz kayıt olduğunuzda geçmeniz gereken zorunlu dersler oluyor. Bir de seçmeli dersler oluyor. İşte sosyoloji, psikoloji, sanat tarihi gibi şeyler vardı. Güzel dersler vardı bu arada seçmelilerde. Ve doldurmanız gereken bir kredi oluyor. otuz üç kredi miydi dönemlik? O tarz bir şey. Şu an tam hatırlamıyorum ama yazarım buraya. Ve sizin o aldığınız derslere işte kendi kendinize çalışıp sonra da sınavlarına girmeniz gerekiyor. Nereden çalışacağız diye sorarsanız size e, Halk Eğitim Bürosu'ndan kitapları veriyorlar. Yine M E B'in o okullarda verdiği kitaplara benziyor. Birkaç bazıları farklı oluyor. Bunun dışında Açıklise T V diye bir YouTube kanalı var. Ben e, okurken daha böyle yeni yeni kuruluyor gibiydi. Çok fazla içeriği yoktu. Şu an daha geliştirilmiş sanırım. Ve hani artık açık öğretim için de kaynak kitapları var. Daha özet bilgileri bulabileceğiniz böyle daha kolay sınavda çıkan. Yine açık öğretimde daha önceden çıkmış sorulara da ulaşabiliyorsunuz. Hani bu da bayağı kolaylık çünkü zaten benzer şeyler soruluyor. Aynı okuldaki gibi dönemler var. Sınav tarihi önceden belli oluyor. Siz o tarihte sınava girip işte geçiyorsunuz. O dönemi geçmiş oluyorsunuz. Daha kısa sürede bitirme gibi bir durum var. Ben üç buçuk senede bitirmiştim. Yani son sene on ikinci sınıfın son döneminde benim hiç sınavım yoktu. Liseyle bağım kesilmişti. üç senede de bitirilebilir sanırım ama şöyle oluyor. Kısa sürede bitirmek için yazın yapılan bir sınav var. Ona girmeniz gerekiyor. Ona da on sekiz yaşı doldurduktan sonra girebiliyorsunuz. Yani benim yaşım tuttuğunda hemen girmiştim ben o sınava. Bir dönemi hızlıca bitirmiştim. Bu da yaz okulundan ders almaya benziyor biraz üniversitede. Şimdi sınavlar, birazcık sınavlardan bahsedeyim. Sınavlar kolay oluyor arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim yani. Çoktan seçmeli sorular oluyor. yirmi soru her ders için. Ve Hani konuyu birazcık okuduysanız, biraz hakimseniz yapabileceğiniz tarzda sorular oluyor. Diyelim matematikte işte üçgenler olsun konu. Hani o örnekler aşama aşama gider ya. Genelde ilk aşamalardaki soruları soruyorlar. Daha da zorlamıyorlar. Tabii hani hiçbir şey bilmeden girerseniz bir şey yapamazsınız ama ben sınava bir hafta, hadi çok ders varsa iki hafta olsun. Önceden başlıyordum. Okuyordum kitaptan konuları. Not alıyordum. Daha sonra da sınava giriyordum ve hepsinden geçtim. Hiçbirinden kalmadım. Gayet kolay oluyor. Zaten klasik değil ve merkezi sınav olduğu için de hani böyle çok değişik tiplerde zorlayıcı sorular olmuyor. O sınav tarihinde işte size o atadıkları okula gidip e, sınavı geçiyorsunuz. Süre yönünden de sıkıntı olmuyor çünkü süre bayağı veriyorlar. Bazen üç dört dersi hani bir sınavda bir oturumda çözüyorsunuz ama çok fazla süresi oluyor. O yüzden o da sorun değil. Normal liseyi okuyan birinin çok rahatlıkla geçebileceği düzeyde oluyor sınavlar. Ben işte böyle kendim çalışarak bir buçuk sene geçti. on birinci sınıfa geldim. on birinci sınıfta benim annemin tayini sürpriz bir şekilde adaya çıktı. <laughs> Ve biz birden adaya taşındık. Marmara Adası'na. Bu da garip bir tecrübeydi tabii ki ada çünkü hem mağduriyet bölgesi hem ulaşımı zor falan, böyle bayağı farklı yani adada yaşamaya bilmez diyeyim. Ee, güzellikleri de çok var ama zor yanları da var. Marmara Adası bu arada büyük bir yer. Böyle beş tane falan köyü var. Biz o köylerden birine gittik. İşte Saraylar'da. Orada da bir tane İmam Hatip varmış. İki tane lise var adada. Biri o İmam Hatip, biri de diğer adanın merkezindeki e, düz lise. Neyse işte biz o saraylara gittik. E, baktık orada bir İmam Hatip var. Babam dedi işte istersen dedi sen işte açık öğretimden çık İmam Hatip'e git. Hem hani farklılık olur hem işte çalışırsın. Bana da o mantıklı geldi çünkü daha iki senem vardı ve hani oraya yeni taşınmıştık. Dedim işte tamam hani gideyim. Hem sosyal çevrem olur hem de derslerde verimli geçiyorsa faydalanırım üniversite sınavına çalışırken. Eğer geçmiyorsa da hani ben hallederim kendim, oraya giderim sonra yine kendim çalışırım tarzı bir şey düşündüm. Ve orası İmam Hatip ya, ben halk eğitimi, işte Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bilmiyorum bir sürü bir şey işlemler gerekiyor. Orada onların hepsini yapmak için gittiğimde hepsine sordum. Dedim ki ben Anadolu Lisesi çıkışlıyım, sonra açık öğretime geçtim. Sonra şimdi İmam Hatip'e geçebiliyor muyum? Çünkü biliyorum İmam Hatip'te farklı dersler olduğunu. Ee, ve hani sorun çıkar mı çıkmaz mı diye. Orada herkes çıkmaz çıkmaz geçiririz falan böyle şey yaptılar. Ben dedim okey tamam o zaman. Orayı sevdim. Yani değişik bir şekilde hani Balıkesir'deki Anadolu Lisesi'ni sevmeyip oraya ısınmıştım. Okul böyle tam denizin karşısındaydı. Çok güzeldi böyle manzarası falan. Ve daha az kişiydi sınıflarda. Zaten orada da herkes birbirini böyle yıllardır tanıdığı için ta ilkokuldan tanıyorlardı ve samimilerdi. Çok okula yeni biri de gelmiyormuş. Anca böyle öğretmen çocukları falan işte arada bir geliyor. Adaya çok insan gelmediği için. Orayı sevmiştim. Hani oradakilerle arkadaş da olmuştum kızlarla. Hala da mesela görüşüyorum, konuşuyorum onlarla. Neyse böyle hani dedim ben tamam bu okul iyi. Yani eğitimi ha, işte çok iyi değil ama işte en azından e, okula gidip gelmiş olurum. Tek başıma olmam. Hem de ben bir şekilde o açığı da kapatırım. Kendim çalışırım diye düşündüm.
Sonra böyle hadi tam alıştım falan derken iki hafta oldu ben okula kaydolalı. İki haftanın sonunda müdür yardımcısı geldi ve bana şey dedi. Senin kaydın buraya olmuyor. Yapamıyoruz. <laughs> Ama bunu iki hafta sonra söyledi. Yani iki hafta boyunca ben orada olacağımı düşünmüştüm ve ona göre hazırlamıştım kendimi. Dedi ki işte biz olur sandık ama sen de, de Anadolu Lisesi çıkışlı olduğun için, hani oranın dersleri ve İmam Hatip dersleri farklı olduğu için işte onlar görüyor ya bir sürü farklı seçmeli ders. Onları da önceki sınıfta görmediğin için hani şu anda seni buradan alamıyoruz. Böyle ortadan başlayamıyorsun farklı türde bir liseye dedi. Ve biraz o zaman yıkıcıydı. Çünkü hani gerçekten alışmıştım. Oraya devam edeceğim sanmıştım. Ama birden hani olmayacağını öğrendim. Üzülmüştüm o zaman. Sonrasında çok üzülmeme de gerek olmadığını anladım. Çünkü oraya gitmek de biraz vakit kaybı olacakmış benim için. Sonra dedik ne yapabiliriz? İşte adanın merkezinde de bir lise var demiştim ya, düz lise. Dedik orayı deneyelim. Oraya gittim ama oranın da hakkında hiç iyi söylentiler yok böyle. Zaten hani eğitimi çok vasat. Öğrencilerin hiçbirinin umurunda değil. Ee, işte üniversite kazanmak falan öyle çok hedefleri yok. Hoş bir yer olmadığına dair böyle bir sürü bir sürü şeyler duymuştum. Hatta o diğer İmam Hatip'tekiler hiç o tarafa gitme bile gerek yok <laughs> demişlerdi. Neyse ben yine de bir günlüğüne gittim oraya da. Ve baktım gerçekten hani anlatılan gibi kimsenin dersle işte üniversiteyle işi yok. Hani oraya gitmek ve o yolu geçmek tamamen benim için zaman kaybı olacak. Bir şey katmayacak bana. Ben dedim tekrar tamam buraya da gitmiyorum. Tekrar açık öğretime geçeyim. Ve o açık öğretimdeki görevli kadın da oraya şey demiş işte ben devamlı bir okul geçişi yaptım. Onlar da resmi işlem yapmaya çalıştığı için bir an önce karar versin açık öğretimde kalıyor mu çıkıyor mu diye böyle çocuk oyuncağı yaptı. Bundan sonra çıkarsa bir daha giremez falan böyle şeyler <laughs> söylemiş. Sonrasında da girmedim, gerek duymadım yani. Komple ben tekrar açığa geçtim ve böyle işte kendim çalışmaya başladım. İlk başta eşit ağırlıktan çalışıyordum. Sonra dilden hazırlanmaya karar verdim. Son sene anneannemlerde kalıp dershaneye gitmiştim. O şekilde bir senede de hani dil sınıfında okumadan hallettim. Kazandım üniversiteyi. Zaten bununla ilgili bir videom var. Dil netlerimi nasıl yükselttim dil sınıfında olmadan okumak diye. Ama bu o videonun konusu değil. Niye bunları anlattım? <laughs> Niye bu kız bize böyle lise hayatını düz düz saçma sapan oraya girmiş çıkmış buraya girmiş çıkmış? Şimdi benim zamanımda bu açık lise olayı dediğim gibi çok yaygın değildi ve böyle biraz kötü bir şey gibi bakılıyordu. Ama şu an e, bayağı yaygınlaşmaya başladı. Özellikle on ikinci sınıflar hani daha çok zaman kalsın kendilerine işte test çözmeye, sınava hazırlanmaya diye e, bunu tercih ediyorlar. Ben de biraz hani aslında geçmeyi düşünenler, e, kafasında soru işareti olanlar için anlatmak istedim. Şimdi eğer on ikinci sınıfta çok sıkıştıysanız, iyi bir temeliniz yoksa ve hem okul hem çoğu kişi dershaneye gidiyor. Hem okul hem dershane hem kendi başınıza asıl hani sınav hazırlığı yapmanız gerekiyor. Yetişmiyorsa Açık liseyi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü zaten siz on ikinci sınıfta geçtiğinizde sizin bu önceki derslerin hepsini vermiş oluyorsunuz. Sadece birkaç ders kalıyor. Onu da çok kolaylıkla verirsiniz. Hani okuldaki sınavlar gibi uğraşmanıza hiç gerek yok. Dediğim gibi bir hafta önceden biraz göz atıp girseniz yeterli olur. Ve hani bütün o okulda giden sekiz saatlik zaman dilimi size kalıyor. Siz kendinize göre güzel bir program yaptıktan sonra konu anlatımı dinler, işte test çözer, bütün günü verimli geçirebilirsiniz. Ya da dershaneye gidiyorsanız işte dershaneye gidip sonra kalan zamanınızda evde çalışırsınız. Çünkü böyle birkaç kişi sormuştu. Benim blog sayfam da vardı. Orada da sormuşlardı. Hani geçilir mi, korkuyorum falan filan diye. Hani korkulacak bir şey yok. Liseden ayrıldınız diye bir şey olmuyor. Siz tabii o öz disiplini sağlayabildiğiniz sürece. Bir de hani bazı okulların bu sınava hazırlama süreci, okul sonrası kursları verimli olabilir ama bazılarının çok verimsiz oluyor. Sadece hani gitmek için gidiyor öğrenciler, bir sürü vakit kaybediyor. Okulda zaten bir sürü vakit kaybediyor. Bir sürü seçmeli derslere girerek falan. Bazılarının sınava çalışmasına da izin vermiyorlar. Ya da mesela işte eşit ağırlık okuyor ama sonra sözelden hazırlanmaya karar veriyor ya da dilden ya da e, okulunda o sınıf açılmamış oluyor, dil sınıfı açılmamış oluyor. Meslek lisesinde okuyor, işte e, sınava hazırlanmak istiyor, ona o yeterli ortam sağlanmıyor. Bu tarz durumlarda, yani okulun size gerekli verimi vermediğini düşündüğünüz zamanlarda açık liseye geçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şey soruluyor, hani açık öğretim diplomasının bir dezavantajı olur mu diye. Hiçbir dezavantajı olmaz çünkü Ee, üniversite diploması varken kimse sizin lisenize bakmaz. Hatta artık üniversiteye bile bakmıyorlar. Ama yani e, bunun bir dezavantajı olmaz. Sadece en verimli geçirebileceğiniz şekil nasılsa onu yapmaya çalışın. Diğer bir değinmek istediğim konu da böyle liseyle ilgili bir video çekmeye karar verdiğimde hani biraz izledim videoları ve böyle çok fazla şey vardı. Hem video hem yorum olarak zorbalık gördüğünü söyleyen, e, liseyi hiç sevmediğini söyleyen, oradaki insanları sevmediğini söyleyen, gitmekten nefret ettiğini söyleyen çok fazla insan gördüm sosyal medyada. Yani böyle bir durumdaysa da bence yine gitmek zorunda değilsiniz. Neden hani insan daha kolay bir şekilde kendi kendine halledebilecekse ve okulda ne bileyim zorbalık görüyorsa, sevmediği bir ortamsa, sevmediği bir ortamda saatlerce bulunuyorsa buna katlanmak zorunda olsun. Bence hani kesinlikle gerek yok. Özellikle de böyle bilgiye ulaşımımızın çok kolay olduğu, YouTube'da, başka platformlarda çok kolay bir şekilde kendimizi geliştirebileceğimiz, hem okul derslerinden başka alanlarda birçok kaynağın bulunduğu bir devirde neden örgün eğitim, özellikle de lise, neden gitmek zorunda oldukları, katlandıkları bir yer olsun? Çok seviyorsunuzdur. Hani arkadaş ortamınız, eğitimi, her şey güzeldir. Tabii ki o zaman devam edin ama bu tarz şeyler yaşıyorsanız da bence yine düşünebilirsiniz açığa geçmeyi. Çünkü bence en insanı zorlayan, yoran şeylerden biri bulunmak istemediği bir ortamda bulunmaya zorlanması. Orada işte zamanın geçmemesi, sevmediği bir yerde durmak zorunda olması kimsenin katlanması gereken bir şey değil diye düşünüyorum. Şimdi konuyla ilgili son bir kavrama değinerek sonrasında da videoyu sonlandıracağım.
Bahsedeceğim kavram otodidakt öğrenme. Bu kendi kendine öğrenme, bir öğretmen rehberliği olmadan çalışacağın saate, çalışacağın materyale kendin karar vererek kendin öğrenme anlamına geliyor. Ve biz aslında hem pandemi döneminde olsun hem son zamanlarda olsun çok fazla rastlıyoruz buna. İşte YouTube'dan video dinleyerek öğrenmek ya da mesela bir yerden bir online eğitimi alıp yine kendi videolarından izleyerek öğrenmesi ya da internetten edindiği bilgilerle işte bir konu üzerine yoğunlaşması, Khan Academy gibi platformları kullanması otodidakt öğrenme kavramına giriyor. Ve bence hani bu neslin gençleri olarak, çocukları olarak, öğrencileri olarak bunu değerlendirin. Yine benim anlattığım açıköğretim lisesi de bu kavramın içine dahil oluyor. Örgün eğitim otuz beş kırk kişiyi bir sınıfa toplayıp hepsini aynı şekilde anlıyormuş gibi, hepsi aynı ilgi alanlarına, aynı öğrenme stiline sahipmiş gibi bir alana toplayıp aynı şekilde öğretmeye çalışmak belirli bir zamanda. Sonrasında da hepsine aynı çıktıyı beklemek ve bunu sekiz saat boyunca işte öğrencileri, gençleri, böyle kanı kaynayan insanları dört duvar arasına hapsederek yapmak artık hani birazcık geride kalıyor ve zaman kaybı da çok görülüyor. Aslında hani bakıyorsunuz sınav senesinde o aslında önceki yılların konuları çok hızlı bir şekilde üzerinden geçirip tekrar ediliyor, bitirilebiliyor ya da üniversitelerin final haftasında iki aydır işlenen konuları iki üç gün içinde bitirebiliyoruz. Bu tamamen kişinin kendi hızına, stiline bağlı bir şey. Hani otodidakt öğrenme yaptığınızda bu insanların sizi sınırlamasına, işte ders saatiymiş, illa bu saatte gel, bu saate kadar çalış, bu saatler içinde verimli ol. Kurtuluyorsunuz. Zamanınızı, materyallerinizi, öğrenme stilinizi siz belirliyorsunuz. Kendi verimli olduğunuz saatte, biyolojik saatiniz hangi uygunsa ona göre çalışıyorsunuz. Bu da hani aslında insana çok büyük bir özgürlük alanı sağlıyor ve kendi bildiğiniz şekilde çalışma olanağı sağlıyor. Özellikle YouTube, şu an YouTube'da hem sınav öğrencileri için hem herhangi bir şeyi öğrenmek isteyenler için çok fazla video var, çok fazla kanal var. Gittikçe de sayıları artıyor. Mesela diyelim sizin okulunuzda o kadar iyi anlatmıyor öğretmeni, size verilen öğretmen, ama çok daha anlayabileceğiniz şekilde çok daha güzel anlatan e, hocalara da denk gelebiliyorsunuz. Bu yüzden hani bu otodidakt öğrenme kavramını birazcık araştırın ve değerlendirin derim. Aşağıya yine bu kavramla ilgili videolar bırakacağım eğer izlemek isterseniz. Ve bu konu üzerine de ileride e, videolarda çekmeyi düşünüyorum. Nerelerden eğitim alabiliriz, işte kendi kendimize nasıl çalışıp nasıl verimli olabiliriz gibi konular üzerine. Bu videoda bu kadardı. Size kendi e, değişik lise hayatımdan yola çıkarak hem açık liseyi, orada işleyişi hem de otodidakt öğrenme kavramını anlatmaya çalıştım birazcık. Umarım yararlı ve keyifli bir video olmuştur. Sorularınız, merak ettikleriniz varsa aşağıda sorabilirsiniz. Video önerileriniz varsa onları da söyleyebilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.